Ah, Machine. Senin videonu istiyorlar. SKS'li. Machine.
Geldim kanka, ne oldu?
Hangi SKS'li videonu atsana.
Aa, atayım hemen. Yayın da var kanka, yayın tekrardan.
Tamam oradan atsana.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sait Hiran, selamlar. Arkadaşlar bugün efsane iki tane maçımız var. Birisi turnuvada oynadığımız maç, biri de turnuva dışı attığımız maç. O da yayıncılarla gene scrim maçıydı. Çok mükemmel bir maçtı gerçekten ikisi de. Birinde kafa attık, birinde durduk. Herkes bize kafa attı falan. Çok efsane iki maçımız var. Hatta kardeş birinde bize reportladılar. Bizden video falan istediler. Başta görmüşsünüzdür zaten. Neyse. Videoları arkadaşlar kısa kısa derledim fightları falan. Siz sıkılmayın diye. Umarım eğlenirsiniz. İyi seyirler.
Tamam yeni verdim. Çıkalım çıkalım. Memo çıkarız çıkarız. Gel gel.
Ben
Boşken çıkalım.
3 level yelek var.
Ben full 3'üm.
araç geçiyor yanımızda.
Bize mi geliyor?
Aynen.
Ne tarafa gidiyor?
Buraya gitti ya. Allah kahretmesin.
Yani hiç geçiş meçiş de olmadı.
Alan veriliyor beyler. Hazırlanın bagillere. Hadi bakalım.
Bize kapatabilir ya.
Hadi bize.
Verdi.
Ver bize be.
Bası var ya şuraya.
Verdi şu an.
Köşedeyiz ha Memo. Kesin bak.
Bak şu an verdi.
Verdim bak şu karşı.
Oy.
Ay!
Çok
Aa!
Hadi bakayım.
iyi.
Aa, bugün o gün versin.
Kafalar geliyor mu ha? Kafalar gelecek birazdan.
Beyler bir dahaki alanı da buraya veriyormuş. Alan buraya kapanıyormuş.
Kanki o efsane olur ha. Vermese biz yine iyiyiz biliyor musun?
Ama
Yine yakınız yani alana.
aynen.
Köprü gelirse.
Bak ha. Alan dışı baya.
Etrafımız çok çevirecekler dayı.
Evet.
Ay yine bize verdi.
Oy bu neymiş ya?
Ne?
Bugün o gün Ersin.
<laughs> Nasıl ya?
Bugün o gün beyler bak gerçekten.
Hadi bakayım. Herkes yerini iyi korusun ha. Herkes yerini iyi korusun.
Nereden geliyor? Sol altından mı geliyor?
Aynen aynen altta.
Araç geliyor, araç geliyor.
Kafa geldi.
Düştüm ben. Kanka kafa geldi, baygın var. Canları yok, canları yok.
Öldü öldü, bir ekip gitti.
Bitti mi? Tamam helal.
Öyle bir ekip gitti.
Memo,
Sait orada.
Ben vurmadım.
Memo onun peşini bırak Memo. Hah Memo alanda dur. Yat kanka. Kanka alan dışından vurmasınlar bak. Hah.
Benim binaya girdiler.
Eminim.
Sait.
Musab tara direkt, pencereyi tara.
Alt katında adam.
Sait bekle, bomba atacak, bomba atacak Musab.
Alt katında adam.
Bekle aynen, aynen bekle. Musab yok mu bomban?
Bir tane attım abi, bir tane attım.
Alt katta ya.
Bu tek adam mı?
Galiba gelsenize benim binaya. İki.
Ben bayılttım ama. Bas bas Musab bas.
İkisi de öldü, ikisi de öldü, ikisi de öldü.
Helal, çok iyisin.
Tamam
Üf.
Kanka burada
süpersin.
Son 4, son 4, son 4.
yanımda yatanlar var.
Bir tanesi şurada.
Dayı SKS nesin?
Alana düştü. Bak şurada bir tanesi.
F2
Enemies ahead!
Alana mı düşüyor?
at, F2, F2, F2.
Kanki şurada, şu taşta.
Enemies ahead!
Yatıyor bak geliyor.
Bomba lazım. Benim bombalarımı alsana Sait.
Benim var, benim var, benim var. Bombam var.
Ay Memo
Bomba geldi.
Memo?
nasıl?
Bomba geldi kanka. Bombadan kaçtım. Bomba bayağı bir hasar vurdu.
Ha tamam, Memo'nun yeri kötü.
Beni unutun.
Alana düşen oldu.
Musab en soldan mı bakmaya çalışsanız acaba?
Sait.
Nasıl olur? Bak aynen dışarı çıksana, aynen dışarı çık.
Buraya mı?
Adamı gördüm.
Bence evi
Dur geldi.
Alanda değil ama pardon tamam alanda değil.
vermesin kanka. Evi vermesin.
Okey alanda değil. Ha geliyorlar.
Geldi duvarda.
Adam geldi.
Belki 2-3 kişiler.
Bitir. Yatıyor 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 yatıyor.
Direkt öldü bu.
Helal sana.
Helal be, aldık bu kadar be. Helal sen.
Ama 4 kişi miydi beyler?
4 ha.
Adamlar 4 4'müş ya.
Kanka.
Yok 4 değil, 4 değil. Soldakini vurdum, direkt öldü soldaki.
Tamam
3-1 o zaman.
3-1 3-1.
3-1 o zaman aynen.
Kill çıkmadı lan.
20 değil mi win puanı?
Hepsi nasıl kill alamadık ya.
7 kill.
Ne yedin?
İkili sağda.
Üçlü solda. Oo tamam iki ekip abi yine.
Kaybedecek bir şeyler olmayan.
Abi 2-2 ayrılmış.
Gel.
Memo.
Efendim.
Yaşıyor mu lan?
Siz uyudunuz mu az önce?
Memo bana bu arada Angry Clan'ı mesaj atmış.
Hadi.
Ekibe gel.
Ne diyor?
Demiş ki Memo'yu Bird yazaparsa ismini klanı alacağım.
Memo var.
Angry Bird Memo olacak ya da.
Ekibe alım var.
Memo ne diyorsun?
Mehmet abi ya öyle var.
Ben bayıldım. Ama cover'dayım, cover'dayım, sıkıntı yok.
Oy. Abi merdivenden patlar mı artık?
Dayı hiçbir şey yok. Musab birinizin bana gelmesi lazım bu arada.
Geliyorum.
Arka. Ersin sen gelme, sen gelme, bayarlar. Bayarlar, sen gelme.
Neredesin? Ha tamam.
Helal lan, adam bayıldı bombana.
Aynen aynen.
Ben geliyorum, sıkıntı yok. Ama sis atmam lazım, bekle.
Solda var abi ya.
İki kişi abi en az.
Her yerde adam var şu an.
Önümüze sis atsana şuraya.
Ersin abi ben evi tutacağım. Bir dakika.
Tamam ikinci kattan mı bakacaksın? Ha. Nereden attın?
Çıkarsa ben de ev.
Kim attı lan? Ha tamam.
Beyler adam bug mı yapıyor?
Bekle bekle biraz. Bekle biraz.
Kanka girmemiz lazım.
Lan şurada şurada gözüküyor kafası.
Vur kanka.
Tam tünelin içinde.
Nasıl? Ha tünelde evet. Kanka gel gir ileri.
Abi bu tek başına ya.
Orada kenara pusmuş bak. Tam şurada da işaretimde. Bug'a mı girmiş o?
Burada.
Beyler bayıldı. Bu da bayıldı.
Aynen.
O zaman
Yapması. Hadi. Alamasınlar. Hadi alamıyorlar değil mi?
Alamıyor alamıyor.
Alamaz alamaz. Birazcık şey yaptım. Rüzgar yaptım. Musab gitsene.
sis var mı?
Ben de 8x var, vuracağım onu. Sen git Musab.
Son dur dur şurada.
Sis var.
O headshot yedi, headshot yedi, headshot yedi, tamam.
3x bıraktım kanka.
Hangi
Kilise mi?
Aynen kilise kilise, ağzına vurdum mermiyi şimdi.
soldan açılacağım bekle.
Hocam basacak o.
Ya. <laughs>
Memo.
Helal Memo.
Hayat kısa, Memo uçuyor.
Yok beyler.
<laughs> Abi direkt şu duvara da atabilirsin.
Kanka kafayı atalım şuraya ya.
At gülüm at. Adam köşede bekliyor şurada herhalde. Yanlış görmediysem. Yok bakayım şu an.
Hangar tarafından oyna. Yan taraf dolu. Bomba çektiler.
Bas.
Adam var mı Memo orada?
İçeride burada adam var.
Baygın var. Yan bina baygın. Yan bina baygın. Oynayalım Ersin gel.
Hangisi? Hangi yan?
Yan bina, yan bina. Bu bina, bu bina, bu bina gel. İkinci kat. Girdim abi.
Ay bomba geldi buraya.
3 2 baygın.
Alt oynayacak. Alt oynayacak.
Diğeri nerede?
Dışarıda abi.
İnfosu yok şu an.
Alıyorum. O da bayılabilir.
Aldın onu.
Ah be. Beyler iki baygın yeri aldınız değil mi?
Aldık aldık onlar temiz.
Aldık onu için.
Musab gelsene.
Ay Memo arka sıkıyor. Hiç oraya girme.
Nereden sıkıyor dayı bu adam?
Arka onları rahatsız ediyor aslında abi.
Dışarıda dışarıda dışarıda.
Beyler.
Memo arka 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 arka.
Beyler dışarısı var. Bak buggy yaklaştı oraya.
Lan var ya bir saniyeyle aldılar ha adamı.
Nerede abi bu adam?
Abi vurdular mı?
Kardeşim çok güzel sıkıyorsunuz, helal olsun.
Bir saniye var ya, bir saniyeden mermi sıkıp adamı vurdum.
Musab buggy var. Memo mu alacak?
Bak.
Bence sola kafa attın abi.
Memo.
Bence sola kafa
Bende
Memo hadi.
attın.
var buggy.
Alayım mı ben de o buggy'yi kanka? 4 kişi mi gidelim?
Abi.
Hepimiz ayrı ayrı takılalım.
Aa aynen aynen aynen.
Ayrı takılalım.
Bakalım.
Başka buggy yok.
Memo buggy'in var değil mi?
Başka buggy yok. Onun lastiğini aldı.
Lastiği yok. Lastiği yok.
Ha o zaman böyle gideceğiz hadi. Let's go.
Abi.
Memo aldın mı buggy?
Bende buggy var. Buggy var kardeşim.
Ersin abi şuradan mı girsek ya?
Tamam varmış. Musab seninki kötü mü? Ha.
Direkt öne kafa atmayalım çünkü bütün arka bizi vuracak.
Bekle. Beyler sise gerek yok. O yüzden atalım şunları.
Ama sayısı az Musab. Onlar iki kişi kanka.
Kanka son alanda lazım olabilir siz ya.
Sanki arka vurur bizi eğer duvara kafa atarsın.
Kanka son alan bu. Bitti artık yani.
Abi hadi hadi beraber.
Bekle.
Memo buggy ile gitsen sana sprey atamazlar ya.
Ortalık karışsın mı bir? Beklesenize. Bekle Musab.
Ortalık karışmaz kanka, 14 kişi var.
Boost'unuzu basın abi isterseniz.
Dayı yok ki zaten ortalığı karıştıracak.
Bekle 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 bekle.
Aha orada bir baygın var.
Aa bayılttı bak birini bayılttı.
Bas tamam bas.
Let's go! Haydi aslanlarım.
Beyler sağ sağ sağ. Sağ kanka sağ. Sağ sağ sağ.
Kanka arkamız var yalnız, buradan kafa atmayın. Musab teksin. Ersin binada adam var. Gir gir gir. Baygın o. Ersin burada içeride. Helal ki. Arkamız var beyler galiba, emin değilim. Info yok şu an.
Bekle can basacağım.
Ersin'cim ne haber? Beni şöyle bir alsam mı kardeş?
Diğer ekip geldi.
Abi burası hala var, burası hala var.
Yani buggy ile geldi. Aynen aynen.
Beyler benim baygınım ikili gelmedi yan binada. Ersin orada bir yerdeydi.
Burada Ersin abi yukarıda. Kim vurdu sizi?
Beyler ben safe'im, ben safe.
Üst kat mı?
Aynen.
Burada baygın var. Ha şu kilidi alsanıza beyler. Gel gel gel.
O baygın benim. O baygın benim bu arada Memo.
Senin mi?
Benim baygınım o.
Kanka. Canımı basacağım. Umarım bomba atmaz.
Sait beni alsana kanka.
Canımı basacağım alacağım seni.
Ersin alamıyor musun sen?
Bekle. Bekle bekle ben alacağım.
Ersin alsın kanka, ben Musab'a yardım edeceğim.
Yok yok.
Sanki iki kişi burada.
4 tane bombam var var ya, onların içinden geçtim şu an.
Oo, balkonda şu an biri.
Lan bir tane bombam olsa.
Bir tane yan odaya attım ne olur namaz diye.
Aynen bomba yok.
Baygın bir.
Çok güzel.
Süpersin. Bir kaldı bas.
Musab girme, Musab girme, Musab girme. Bir tane daha bomba attım. Bir tane daha bomba attım. Girme. Tamam. Şimdi girebilirsin kanka. Gir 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 gir. Geldim, arkandayım. Nice brother.
Bitti.
Last bir burada.
Diğer ekip geldi. Duvara kafa attı herhalde değil mi?
Aynen ben öyle duydum ama.
Bir ekip geldi.
Aynen aynen.
Evet evet.
Nereye kafa attı kanka?
Kanka buraya araç geldi. Duymadınız mı?
Evet duvara.
Duydum. Ama hangi duvara kafa attı?
Tam
Kanka çok
Ha.
önümüz.
yakındı ya.
Gel 4 gezelim gel.
Aa şu Toros değil mi?
Gel 4 gel 4 gel.
Ha.
Ha gördüm. Hain insan.
Öyle öyle.
GG guys. Nice.
GG bro.
Well, well played.
Helal.
O aldınız mı abi yine?
Kanka kaç win aldık lan? 3 maç 2 win ha Ersin.
3 maç aynen 2000 aldık.
Temiz yani.
Bakalım.
Bunlarda kill rekorumuz yok mu?
Kaç kill? Oo, 9 kill mi?
9 12 14 kill.
14 kill de buradan.
20 olmadı kanka.
20, 34. Geçen oyunda 9, 45 kill. 3 oyun 45 kill.
Kanka 43 ya. Sen de şey gibi can gibi takılma ya.
3 oyun ya topladım.
Kardeş.
Çok iyi.
Kanka. Bir daha saysana Bersin. Kaç killimiz var?
45 değil mi?
Bir daha saysana bir toplam. 20.
Bir 20'miz var. Bir 14 müydü?
Tamam 14. Ne yaptı sana? 34.
34.
9 da.
43.
Ha aynen.
44 oldu.
Ha 45 değilmiş.
Kalk yapar.
Let's go.
Beyler.
Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin için böyle kısa kısa da derledim. Zevkli oldu, güzeldi. İki maçta çok tryhard geçti özellikle. Çok fena kafalar atıldı, kafalar geldi binaya falan filan. Eğlenceliydi. Beğendiyseniz zaten buraya kadar izlemişsen sen kardeş videoyu beğenmişsindir zaten. Abone olmayı da unutma. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye bye.